Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere lokantaların, kebapçıların ikram ettiği o meşhur mor lahana turşusunun tarifini hazırladım. Bu turşuyu bolca yapıp buzdolabında aylarca muhafaza edebilirsiniz. Elinizin altında bulunması gereken lezzetlerden biri bence. Ne kadar beklerse beklesin o kıtır kıtır özelliğini kesinlikle kaybetmiyor. Doğrudan salataların içerisine tüketebilirsiniz. Lahmacunların, ekmek aralarının içerisine tüketebilirsiniz bu salatayı. Hemen gerekli malzemelerimize bakalım ve yapmaya başlayalım. Burada iki buçuk üç kilogram arası mor lahanam var. Dış kabuklarını kesinlikle kullanmıyorum. Bu dış kabuklarını attıktan sonra elimle ovuşturaraktan tertemiz bir şekilde yıkıyorum mor lahanaları. Çünkü doğradıktan sonra yıkamayacağız kesinlikle. Bıçak yardımıyla ikiye bölüyorum mor lahanamı. İki lahanamın ikisi de beni sürprizle karşıladı. Maalesef ikisinde de çürükler vardı. Çürüğünden, küfünden arındırıyorum. Doğrarken mutlaka dikkatli davranın. İçerisine çürüğü ya da küfü karışmasın. Büyük lahanayı dörde bölerekten doğruyorum. Diğer küçük lahanayı ortasından ikiye bölüyorum ve uzunlamasına kıydım. Ben ne kadar uzun olursa gösterişi o kadar güzel olacaktır. Bu şekilde çok ince olmayacak bir şekilde doğruyorum. İncecik de doğrayabilirsiniz. Damak tadınıza kalmış. Bütün lahanalarda aynı işlemi yapıyorum. Doğradığım lahanaları bir kabın içerisinde buluşturuyorum. Hepsini bir kabın içerisinde birleştiriyorum. Rahat bir şekilde ovabilmek için iki kaba ayırdım ben. Büyükçe bir kabın içerisinde yaparsanız ayırmanıza gerek kalmaz. Tuzunun az gelmemesi gerekiyor erimemesi için. iki buçuk üç kilogram lahana için tepeleme iki yemek kaşığı tuz yeterli olacaktır. Silme iki yemek kaşığı tuz ilavesi yapıyorum ben şimdi ovabilmek için. Daha sonrasında biraz daha tuz ilavesi yapacağız üzerine. Lahanaları bir beş altı dakika kadar güzel bir şekilde ovuyorum. Bu aşama önemli. Güzel bir şekilde ovmaya özen gösterin. Hem hacmi azalıyor bu şekilde hem rengi ortaya çıkıyor. Tuz içerisine siniyor lahananın güzel bir şekilde. Hem de olgunlaşması hızlanıyor. Güzel bir şekilde yaklaşık bir beş altı dakika kadar her iki kabı da ayrı ayrı ovmaya özen gösterin. Lahana sirke ile birleştiğinde muazzam bir B on iki deposu oluyor. Çiğ tükettiğinizde ya da pişirerekten tükettiğinizde içerisinde hiç B on iki bulunmuyor. Sirke ile birleştiğinde muazzam bir vitamin ortaya çıkıyor. B on iki çok değerli, çok kıymetli bir vitamin. Bolca hazırlayıp çocuklara yedirmeye özen gösterin. Bu dönemde en çok ihtiyacımız olan bağışıklık da çok önemli. Mutlaka bol bol hazırlayıp elinizin altında bulunsun. Salata olarak tüketebilirsiniz, turşu olarak tüketebilirsiniz. Dediğim gibi ekmek arasına koyup da tüketebilirsiniz isterseniz. Hamburger arasında, döner arasında çok lezzetli oluyor. Bu şekilde temiz kavanozların içerisine bastıraraktan dolduruyorum ben.
Benim malzemelerimle iki buçuk kavanoz turşu çıktı. iki tane birer kiloluk, bir tane yarım kiloluk turşu çıktı. Ne kadar dolapta beklerse beklesin kesinlikle bozulmuyor bu turşu. Ama tuzunun az gelmemesi gerekiyor yumuşamaması için. Her kavanoz için birer diş sarımsak doğruyorum. Sarımsak oranını arttırabilirsiniz isterseniz. Hem kokusunu veriyor, hem vitaminini veriyor, hem de lezzetini bırakıyor sarımsak turşunun içerisine. Ben birer diş doğradım. Dediğim gibi arttırabilirsiniz isterseniz. Biraz daha tuz ilavesi yapıyorum. Küçük olana tatlı kaşığın ucuyla ilave yaptım. Büyük olanlara da birer silme tatlı kaşığı ilavesi yapıyorum. Birer buçuk tatlı kaşığı şeker ilavesi yapıyoruz. Şeker de turşularda önemli. Hem olgunlaşmasını hızlandırıyor hem de aroma veriyor turşulara. Bütün kavanozlara birer buçuk tatlı kaşığı şeker bıraktım. Tatlı kaşığın ucuyla dört beş adet olacak şekilde limon tuzu bırakıyorum. Yarım limon da sıkabilirsiniz isterseniz. Yarımşar limon da sıkabilirsiniz kavanozlara. Şimdi gelelim sirkesini vermeye. Büyük kavanozlara bir çay bardağından iki parmak eksik sirke döküyorum. Çok ekşi seviyorsanız birer çay bardağına tamamlayabilirsiniz isterseniz. Küçük kavanoza da yarım çay bardağı sirke döküyorum. Ben bütün turşularımda elma sirkesi kullanıyorum. Damak tadınıza hangisi uyuyorsa onu kullanabilirsiniz. Ama elma sirkesiyle daha berrak, daha temiz bir suyu oluyor. Bu şekilde kaynamış soğumuş su döküyorum üzerlerine mutlaka. İçme suyu da dökebilirsiniz. Hazır su da kullanabilirsiniz. Ama mutlaka içme suyu olmasına özen gösterin. Üzerlerine hiç boşluk kalmayacak şekilde dolduruyorum. Kapaklarını güzel bir şekilde kapatıyorum. Turşularınızın kesinlikle hava almaması gerekiyor. Buzdolabında dursa bile eğer hava alırsa mutlaka bozulur turşularınız. Bu aşama çok önemli. Kavanozların kapaklarını kapattıktan sonra güzel bir şekilde çalkalıyorum. İçerisine bıraktığımız sirkenin, şekerin, limon tuzunun aromasının her yere yayılması gerekiyor. Bu şekilde çalkaladıktan sonra bir kez daha açıyorum. Suyu azalmış oluyor. Su lahanaların arasına giriyor. Tekrardan su ilavesi yapıyorum ve kapatıyorum. Birkaç defa daha çalkalıyorum. Kavanozlarım hazır olduktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. dört beş gün sonunda açmaya özen gösterin. üç günden önce kesinlikle açmanızı tavsiye etmem. Aylarca beklese dahi kesinlikle bozulmayacak bir turşu. Bolca hazırlayın ve elinizin altında bulunsun. Dilediğiniz zaman çıkartıp kullanabilirsiniz. İster turşu olarak tüketin, ister salatalarınızın içerisinde tüketin. dört günün sonunda benim turşumun şekli bu şekilde. Rengini çok güzel bir şekilde verdi. O kıtır kıtır olan özelliğini ne kadar beklerse beklesin kaybetmiyor.
Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için değerli. Önerilerinizi de bırakabilirsiniz isterseniz. Birbirinden güzel tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Doku testini de yaptım sizler için. Kıtır kıtır harika bir turşu oluyor. Yapacaklar afiyet olsun. Hoşça kalın.